Amed Tactical YouTube kanalına, Maça Doğru programımıza hepiniz hoş geldiniz. Taha Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün seninle yedinci hafta Amedspor Sarıyerspor maçını konuşacağız. E, maç ayın yirmi beşinde akşam sekizde T R T Spor'dan canlı yayınlanacak. E, şimdi çalkantalı bir gündemle maça doğru gidiyoruz. Maçı, e, yani bu analizi çektiğimiz gün pazartesi günü. E, hoca gitti diyenler var, hoca kaldı diyenler var. E, ama inşallah hoca da e, kaldıysa bizim gibi e, Sarıyer'i izlemiştir diyelim. Ben bir Sarıyer'in son durumunu söyleyeyim. Sarıyer'de e, şöyle bir durum oluştu. Bir hoca değişikliği e, gerçekleşti. Sarıyer Lig'e çok kötü başladı bu, e, bu sene. Yalnızca bir puanı var. Son maç öncesi de Pendikspor maç öncesi de tecrübeli isim yetmiş iki yaşındaki Yılmaz Vural'la anlaştılar. Ligde durumları ise Adana Demirspor'dan sonra en kötü takım durumunda bir puanla. Hatta şunu söylemek lazım. Adana Demirspor'un da zaten bir puanı vardı. Bu e, puan silmeleri almasaydı eğer.
Aynen.
Amedspor'da biz de maalesef Sakarya deplasmanında yenildik ve on puanda kaldık. Biz de ligde şu an tam playoff potasındayız. yedinci sıradayız. Evet hocam, e, Sarıyer'le ilgili genel olarak ne söylemek istersin?
Yani Sarıyer kadrosunu aslında biraz da geç de kurdu diyebiliriz. Ee, Kamara'yı, Regaten'i, işte Ömer Bayram'ı çok geç aldılar. Ama hani tabii aldıkları oyuncular da çok fazla oyunu değiştirecek oyuncular değiller. Hani mesela Regaten hani o kamp geçirmediğini çok belli ediyor sahada. Ömer Bayram keza aynı şekilde. Ee, yani kadro olarak geride bir takım. Zaten yedek kulübesi çok zayıf bir takım. Hani belki Adana Demirspor'dan daha zayıf bile olabilir yani. Sadece on bir kişilik bir kadroları var bile diyebiliriz. Onu da olabildiğince kullanmaya çalışıyor e, Yılmaz Vural. Bunu söyleyebilirim genel olarak. Yani zaten sene başında bu transferler falan yapılmadan önce, daha doğrusu yapılırken Sarıyer dedim herhalde bu ligde tekrar inecekler. Hani öyle görünüyordu. Son bir atak yaptılar. Genel kadronun çevresini düzelttiler ama kadro çok ge- geç kuruldu ve yaşlı bir kadro olduğu için de bu da ayrı bir sıkıntı yaratıyor tabii onlar adına. Öyle söyleyebilirim.
Şimdi son maçta Yılmaz Vural'la başladılar. Yılmaz Hoca aslında çok daha uzun bir süre olmadan ilk maçına direkt olarak çıktı ve enteresan bir e, maç oldu aslında. E, bundan önceki haftalarda göremediğimiz bir Sarıyer gördük. Ben açıkçası oynadıkları oyunların, oyun mantalitesini beğendim. E, maça, ya son maçı değerlendireceğiz sadece. Yılmaz Vural'la ilgili elimizde son maç verisi olduğu için çok yüksek şiddetli bir ön alan presiyle başladılar ve bunu E, altmışıncı yetmişinci dakikaya kadar, yani senin de bahsettiğin oyuncu değişiklikleri olup kulübeden, e, çok genç oyuncular girene kadar aslında bu, e, ön alan presini de çok iyi sürdürdüler. Hatta, e, ben şiddetine biraz, e, hayran kaldım diyebilirim. Hiç beklemediğim, özellikle defans, e, hattından, yani ilk, e, ön hat preste geçildiği zaman arka taraftan çok iyi bir destekle, e, bu presi, e, şey yaptılar. Hiç, e, geri döneyim pozisyon alayım derdi olmadan, e, Yılmaz Vural, e, böyle bazı takımlarından hatırladığımız, evet, bazı takımlarından hatırladığımız o riski, e, burada da almış.
O riski aldı.
Hatta en son, e, sana da söylemiştim, Menemen, e, Amedspor maçı vardı, içeride oynadığımız şampiyonluk maçı. O maçta da Yılmaz Vural, e, en son Amed'e gelmişti ve, e, Mesut Bakkal karşısında bizi bayağı hırpalamıştı. Hatta, e, galip gelememeleri büyük şanssızlıklarıydı o maçta. E, yine öyle bir takım görüyoruz. Hücumu çok fazla düşünen, e, bir takım. Sen ne söylemek istersin son maçla ilgili?
Yani sana katılıyorum burada. Kaleden başlayan, yani kale, kalecinin vuruşuyla başlayan toplarda ciddi bir baskı var. Ve bu baskıyı da adam adama yapıyorlar. Hani o yüzden ayağa çıkartmayı, yani Pendik, hani biz bahsetmiştik. Pendik maçı önünde de birlikteydik. Pendik ayağa oynadığında çok rahat çıkabilen bir takım demiştik. İlk otuz dakika Pendik'i öyle kolay kolay çıkarmadılar kendi sahalarından.
Evet, özellikle ilk otuz dakika çok etkileyiciydi.
Yani inanılmaz. Ya işte biraz da takımın yaşı ve geç oluşmasıyla da alakalı doğal olarak dakikalar ilerledikçe düştüler. Ama yani ilk otuz dakikada bu kapılan topları çok hızlı kullanmaya çalışmaları, direkt sonuca ulaşmaya çalışmaları yani biraz korkuttu. Yani ilk otuz dakikada o maçı koparabilirlerdi bu arada.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani o son, son pasları, aynen.
Ben de izlerken maçı
Son pasları biraz daha zekice kullansalar, biraz daha doğru kullanabilselerdi, ya dakika otuzda iki sıfır üç sıfır yapıp ondan sonra rölantiye çevir, çevirebilirdi yani. Öyle görünüyordu. Onu söyleyebilirim. Ee, sana
şunu da ben ekleyeyim istersen. Ee, oyun kurma, e, olayları da maalesef bizden iyi geldi bana. Yani, e, defanstan topu çıkartırken mantıklı bir, e, birkaç set çizilmiş ve, e, bu sayede de, e, çok rahat oyun kurdular. Özellikle Regattin'in, e, Ömer Bayram'la biraz yer değiştirdi. Djilobodji'nin, e, iki stoperin arasına girip orada bir üçlüyü oluşturdu. Bayağı kalabalık bir şekilde i-, e, iyi bir oyun kurumları vardı. Oyun kurumları direkt olarak, e, kalenin ağzında, e, bitirmeye çalışıyorlar. Yani çok direkt toplar kullanıyorlar kurulumdan sonra da dediğin gibi. E, şimdi şunları sorayım sana.
Biraz Amedspor ne yapar kısmıyla birleştirerek gideceğim. Şimdi yüksek şiddetli bir pres. Şimdi Yılmaz Vural Menemen Spor'da bile şampiyon Amedspor'un karşısına gelip orada da pres oynatmıştı açıkçası. Yaş da yetmiş iki. Ee, bazı hocalar yaşlanınca biraz korkak e, olurlar. Daha tutucu olurlar diyeyim. Korkak demeyeyim de e, biraz tutucu bir hale bürünürler ama Yılmaz Vural biraz deli dolu bir adam. Tam tersine sanki e, risk almayı daha da e, sever bir hale gelmiş. Bu yüksek şiddetli ön alan presine karşı e, biz nasıl bir oyun sergileriz, ne yaparız sence?
Yani e, düşüncem şu. Yani aslında bizim oyunumuzun e, değiştireceğini, etkileyeceğini düşünmüyorum ben. Bu yüksek, öndeki o yüksek şiddetli baskını. Çünkü biz zaten geriden oyun kurmaya çalışan bir takım değiliz. Hani o yüzden e, kaleci eğer kale vuruşuyla başlanıyorsa ya işte Erce direkt uzun oynar ya da işte stoperlerin birisine verir o pası. Hani oradan uzun oynanır. Hani geriden ya ben o tarz bir şey bekliyorum. Ha burada en büyük iş Diagne'ye düşecek. O topun inmesine düşecek. Burada en büyük iş o iki, inen topu, seken topu toplayacak orta sahaya düşecek. Ya bunlar çok önemli bir hal alıyor burada. Hani o yüzden hı,
Hocam bence de herhalde maçın senaryosunu belirleyecek o şey, biraz böyle maç anı yaşayarak gitmek istiyorum. E, maça başladık. E, bir out oldu. Erce out'u kullanacak. E, ben out'u kullandıracaklarını düşünmüyorum. Yani çıkışı biz ayağa yapamayacağız. Yapsak bile dediğin gibi uzun bir topla başlayacağız. İşte orada e, ben büyük sıkıntı görüyorum. Yani biz tam oyun kurmuyoruz ama e, biz uzun oynadığımız zaman da top indiremiyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Çok büyük e, uzun toplar göreceğiz.
Diagne
Sayı olarak çok fazla uzun top göreceğiz ve e, Anziani, Hamidi Traore ve Djilobodji üçlüsüyle orada kavga etmemiz gerekiyor. O hem kafa toplarını almak için hem de düşen topları almak için. Ben burada e, iki yerde de bizi zayıf görüyorum. Hem Fatih Kurucuk, Djilobodji, e, Metehan Mert, Hamidi Traore, bunlar kafa topunu çok kolay kolay vermediler E, Pendik maçında. Hem de e, biz e, düşeni de alabileceğimizi çok düşünmüyorum. Çünkü sanki orta sahadaki fiziksel kaliteleri, ikili mücadele kaliteleri bizden çok iyi duruyor.
çok daha diri bir takım gibi duruyor orta sahada dediğin gibi. Mesela Anziani'den hani başlayayım. Anziani bir on numara oyuncusu ama inanılmaz bir şekilde, ya korkunç bir seviyede diyeyim hatta. Bir on numaradan beklenmeyecek bir seviyede oyunun iki yönünde oynayabiliyor.
Evet.
Yani her, her top için savaşıyor. Topu aldığında da kolay kolay o topu kaybetmiyor. Hani topu takımına kazandırıyor, takımına atağa yerleştiriyor. Zaten Sarıyer'in tehlikeli ataklarının çoğu Anziani'nin ayağından geçiyor.
Yani o yüzden o ortadaki üçlü, o Traore'dir, Djilobodji'dir. Hani burası, burada bizim savaşacağımız, ya bizim aslında buradaki en büyük avantajımız şu olabilir. Aslında o da avantaj olamaz. Ondan sonra şimdi düşündüm de. Hani Djilobodji biraz daha ağır bir oyuncu diyecektim. Ama bizim orta sahamız da ağır. O da bir şey değiştirmiyor.
Evet.
Ama şöyle bir şey yapılabilir. Bize yapılan diyeyim. Geçen sene Amedspor'a yapılan yapılabilir. Amedspor'a karşı uzun oynayan takımlar beklere doğru uzun oynamıştı. Murat'ın Murat'la eşleştiriyordu. Murat'a doğru atıyorlardı ya da Ömer Bayram'a doğru atıyorlardı. <clears throat> Şimdi rakibin bekleri Ömer Bayram ve Oğuzhan, ikisi de kafa topunda başarılı oyuncular değiller. Yani Diagne'ye bir direktif, direktif verilip hani Erce'ye de söylenip hani veya savunma oyuncuların stoperlere de söylenip hani sen pozisyonunu beklerin orada al, topu orada indirelim. Bu da denilebilir. Daha, daha doğrusu bunun denilmesi gerekiyor. Çünkü o, o merkezdeki dörtlünün arasında Diagne kaybolacaktır.
E yani.
Yani o Sakarya savunmasına karşı da gördük. Sakarya savunması ki kötü bir savunma. Orada bile kayboldu. Burada çok daha kaybolur diye düşünüyorum. Hani böyle bir direktifle belki bu hava toplarını indirme yaşanabilir diye umut ediyorum.
Yani en azından düşen topları ortaya düşürmeyip o ikili mücadelelere bizim onların biraz daha, e, zayıf olduğu Ömer Bayram, Oğuzhan tarafında o ikili mücadelelere kaptırıyorsak da direkt hücuma çıkacaksalar da merkezi delip çıkmasınlar. Biraz daha bekler üzerinden. Zaten şunu da söyleyeyim. E, en büyük defoları da bek oyuncuları. Baktığımız zaman defansif olarak hatta, e, Oğuzhan, e, fiziksel olarak berbat durumda. Hız olarak daha doğrusu. Yine güçlü bir oyuncu. Yere sağlam basıyor ama, e, Kaan'ı gibi yani ben izlerken çok şaşırdım. Özellikle, e, arkasına atılan bütün toplarda hiçbir topa yetişemedi ve koşması gerçekten çok komik.
Evet.
Yani izlerken birkaç kere güldüm. Çünkü çok çaba sarf ediyor hızlanmak için ama bir türlü hızlanamıyor. Ömer Bayram bildiğimiz gibi yine onun kanadından ilk golü yediler. Ee, çok suçu olduğunu düşünmüyorum. Orası da Yılmaz Vural'ın bir tane defosu diyebiliriz. Hücuma çok adamla katılmayı, e, çok seviyorlar. O gol yedikleri pozisyonda, e, sol stoperleri Metehan Mert bile ceza sahası için hareketlenmişti neredeyse. Zaten hem Metehan Mert hem Ömer Bayram ceza sahasının çevresinde duruyorlardı. O kadar ileri açılmışlardı. Oraya atılan bir uzun topla işi, e, bitirdi diyebiliriz Pendik. Şimdi, e, ikili mücadeleler, buyur.
Aynen. Ben küçük bir şey söyleyeyim. Şeye girmeden önce bu stoperlerin ekstra koşusundan ben de bahsedecektim. Ee, bunu Metehan Mert de yaptı, Djilobodji de yaptı.
İkisi de aynı şekilde hani ekstra koşuyu yaptılar. Burada da bizim e, savunma hattımızın bu paylaşımı iyi yapması, dikkat etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü ekstra ceza sahasına giren bir oyuncudan yani çünkü öyle bir durum olduğunda Metehan Mert gittiğinde de e, Djilobodji de gittiğinde ikisinde de top hep kanatlarda bir orta denemesi bakıyordu. Yani kafada aslında bu plan kurulmuş. Ekstra oyuncuyu buradan göndereyim. Planı yapılmış gibi. Hani o yüzden ona bir önlem alınırsa o paylaşım eğer yaşanacağı zaman, maç yaşanacağı zaman oyuncular neyi nerede yapayım diye o an düşünmektense öncesinde bir direktif verilirse en azından bir çözüm olabilir diye düşünüyorum.
Şimdi izleyenler Djilobodji'yi orta sahada gördüklerinde şaşırmış olabilirler. Biz de izlerken şaşırdık. Ee, belki de Yılmaz Hoca Pendik'in üçlü çıkacağını düşünüp o da e, üçlü, çünkü Pendik ondan önceki maçlarda üçlü çıkmıştı. Djilobodji belki de stoperde düşündü üç stoper olarak ama e, sonra Pendik'in dörtlüyle çıktığını görünce Djilobodji'yi orta sahaya atmış olabilir mi diye düşündüm, bilmiyorum. E, hatta Kutay Tok da bugün aynı düşünceyi yazmış. E, ondan da olabilir ama e, gördüğümüz tablo buydu. O yüzden bir yanlışlık yok yani, onu söyleyelim. Şimdi e, birkaç tane istatistik var e, Sarıyer hakkında. İşte maç başına en az gol atan takım durumunda şu an ligde. E, tabii bu Yılmaz Vural'la değişecek gibi duruyor.
Adana Demirspor'dan da.
En azından bir maçlık gösterge o şekilde. O yüzden çok e, bu istatistiklere kanmamak lazım. Sadece burada e, istatistik olarak beni e, üzen bir istatistik var. İkili mücadele kazanma oranı en yüksek ikinci takım. Bunu işte çok net olarak gördük. Yani sahada bunu o e, korakor savaşmayı ve e, destekli bir şekilde ikili mücadeleye girmeyi çok iyi başardılar. Yani e, çok fazla yardımlaştıklarını gördük. Hava topu kazanma oranı da en düşük takımlardan bir tanesi ligde. Şimdi e, bu oran bence yan toplarda e, ortaya çıkmış bir oran gibi duruyor. Ben şimdi olumlu yönlerini Sarıyer'in söyledik. Yüksek şiddetli pres yapıyorlar. Bunu lig standartlarının bir tık üstünde yaptıklarını söyleyebiliriz herhalde. E, ve e, oyun kurma denemeleri de var.
Hmm.
Top ayaklarındayken de e, sırıtan bir durum gözükmüyor açıkçası. Yani e, Sakaryaspor'dan çok daha iyiler top ayaklarındayken mesela. E, ama şöyle bir zafiyet benim gördüğüm, yan topların hepsine vurdurdular.
Evet.
Hem duran top olsun, e, hem hareketli toplar olsun, bütün toplara vurdurdular. Özellikle burada stoper hattında oynayan Fatih Kurucuk, e, uzun boylu bir stoper olmasına rağmen bence Bence ligin en kötü stoperlerinden birisi. E, Süper Lig'de e, sezona başlamıştı. Ona bile şaşırıyorum ama bence T F F bir için bile çok kötü bir stoper. E, Oğuzhan aynı şekilde e, kötü bir sağ bek ve Ömer Bayram e, kötü bir sol bek. Yani savunma hattı çok dengesiz oyunculardan oluştuğu için bu kafa topu karşılama olayları, pozisyon kaybetmeleri çok sık yaşıyorlar. E, ben yan top zafiyetini değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum bir şekilde.
Ona,
Sen ne düşünürsün?
ona ben de katılıyorum. Hatta bu yan top zafiyetini de Pendik'e karşı yaşadılar. Yani yan toplarda kötü olan bir takıma karşı yaşadılar. Hani en son maç üzerinden söylüyorum tabii bunu. Yani yan topları tabii ben bizim e, iyi kullanacak ayaklarımızın olduğunu düşünüyorum. Ve iyi de kafacı oyuncularımız var. Hava hakimiyeti iyi olan oyuncularımız var. Ama işte dediğimiz gibi bu maçın senaryosunu, maçı yaşamaya başladığımızda çoğu şey birbiriyle oturmuyor. Mesela zaten biz e, uzun oynayacağız.
Evet.
Ama onlar adam adama bir şekilde karşılıyor. Ve önde basmaya çalışıyor. Böyle bir durumda zaten uzun oynayacağımız için bu topu indirmemiz lazım ama bu topu indirirsek de yani bizim ileride top atacağımız kişi bence çok belli. Jack. Hani bütün gözler onu arıyor gibi. İşte burada Cagney'i ekstra bir şekilde kullanmak lazım ya da bu payı kanat oyuncularıyla da paylaştırabiliriz bu arada. Yani mesela Andrade Oğuzhan eşleşmesinde Andrade e, bir, bir tık daha üstün gelebilir. Ben yine bu arada sağ kanatta bilmiyorum geçelim mi biraz daha Amedspor'a? Ne diyorsun?
Tabii tabii geçelim.
Hı. Ben yine bu arada sağ kanatta Moreno'nun oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Moreno Ömer Bayram eşleşmesi de bence bizim için yani eğer kullanılırsa diyeyim. Hani onu da bir parantez içinde belirteyim. Eğer takım
Hocam geçen sene bize karşı hep bunu kullandılar. Ömer Bayram <laughs> gören oraya e, şişirmeye başlıyordu topu bir süre sonra.
Aynen öyle. Ya hayır sadece şişirme de değil. Mesela Ömer Bayram'ı gören oradan oyununu getiriyordu hep. Hep bizim sol kanadımızdan getiriyordu.
Tabii.
Şimdi burada bizim aslında ekstra bir gücümüz daha var. Önünde de Regattin oynuyor. Formsuz, yaşlı, ağırlaşmış Regattin oynuyor. Ben Regatin'le Ömer Bayram ikilisini şöyle düşünüyorum. Yani hücumda on üzeri yedilik, sekizlik bir ikiliyken savunmada on üzerinden bir iki. Yani yüzdeleri bu şekilde dağılmış. Hani yüzde seksen hücum, yüzde yirmi defans gibi duruyorlar. Hani orayı bizim çok güzel işlememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Umarım bunun içinde yani Moreno'nun oynaması gerektiğini düşünüyorum bu maçta. Cagney'in biraz daha hareketli olması lazım. Yani Keita gibi Merkezde bir on beş on on beş metrekare içerisinde beklememesi lazım. Biraz daha hareketli olması lazım. <clears throat> Bunları söyleyebilirim.
Tabii. Ben de Cagney'in hareketli olması gerekliliğiyle ilgili şunu söyleyeyim. E, stoperleri Metehan Mert benim beğendiğim bir oyuncu. E, ama pozisyonu çok fazla kaybedebiliyor. Yani e, forvet oyuncusunu takip etme konusunda çok gözü kara. E, Cagney'in biraz Metehan Mert'i gezdirmesi lazım. Çünkü Metehan Mert'i biraz gezdirdiğin zaman e, ve orada derin, derinleşip tek toplarla mesela şey planı Erzurumspor'un Sakaryaspor maçını oynadığı plan gibi bir plandan yani e, forvetleri Eren Tozlu'yu Eren Tozlu derine gelip Sakaryaspor savunmasını kendiyle beraber biraz daha e, derine çekti.
Kesinlikle.
Kendine gelen topları tek topla Caner Erkin'in arkasına salladı ve bundan bir sürü pozisyona girdiler. Bu senaryo maç içerisinde çok fazla yaşayabiliriz ama maalesef Sakaryaspor maçında Diagne bu hareketliliği göstermedi ve şunu da söylemek lazım. Sakaryaspor maçında Amedspor Caner Erkin'in kanadını da hiç kullanamadı doğru düzgün. Ee, o yüzden o bekleri, bek arkalarını kullanacak mutlaka setler çizilmeli, yazılmalı, çalışılmalı e, bu hafta sonu ve oyuncu oyuncu değerlendirirsek şunu söyleyeyim. Ben de bu maçta fiziksel kalitenin yüksek olduğu oyuncuları sahaya atardım. Emrah Başsan'ı kesinlikle sahaya atmazdım. Ee, Aytaç'ı e, bilmiyorum atmazdım gibi hissediyorum Aytaç'ı da sahaya. E, mesela bu maçta Kasubi olsa Kasubi'ye oynatırdım orta sahada. Ya da e, uzun toplarda çok ihtiyacımız olacak. Bu Kayode e, şeyse hazırsa onu bile sahaya sürebilirdim boydan dolayı. Ama sanmıyorum tabii öyle bir durum olduğunu. Son olarak hocam Sarıyer'in zaten üç golü var sadece. iki tanesini Dembele, bir tanesini de Kuma Babakar atmıştı. Ee, diyelim. Var mı eklemek istediğin bir şeyler?
Babacar nerede?
Ha?
Babacar nerede? Babacar. Geçen maç oyuna girmedi diye hatırlıyorum.
Babacar geçen maç oyuna girmedi, evet.
<clears throat> Bilmiyorum.
Oyuna girmedi, evet.
Dembele konusunda da küçük bir parantez açayım. Dembele ile Kamara ciddi anlamda bir uyum içerisindeler. Keçiören gücünden gelen bir uyum bu. Belli. Çok birbirlerine yakın oynuyorlar. Çok ikiye bir deniyorlar. Dembele'nin e, bizi üzebilecek savunma arkası koşularını çok seviyor. Kamara'yı da çok güzel besliyor. Yani pivot rolünü de yaparken aynı zamanda savunma arkası koşularıyla da rakip savunmanın dengesini de bozabiliyor. Yani mesela bu Çorum maçındaki golü hatırlıyorum. Sen hatırlıyor musun? İzledin mi o maçı da?
Evet. Evet.
Çok güzel bir şekilde fiziğini de kullandı. Hem duvar oldu hem fiziğini kullandı. Sonunda da golünü attı. Hani bunları yapabilen bir oyuncu.
Bilmiyorum, umarım şans vermeyiz. Umarım e, onların oyununa dönmez yine maçımız. Umarım galip.
Yani Çorum maçını hatırlatman iyi oldu bu arada. O maçta Sarıyer, e, puan alabilirdi. Bence çok şanssız bir, e, puan kaybı yaşadılar. E, bu da bize şunu gösteriyor aslında, Sarıyer kadrosu Çorum, e, ve Amed gibi işte bu yaşlı kadrolarla, e, baş etme konusunda da hiç öyle azımsanmayacak bir şey. Son sözlerini alayım hocam. Yani senin beklentin ne maçla ilgili? Rahat mısın değil misin?
Yani <clears throat> rahat değilim. Rahat olmamamın sebebi de Sarıyer'in çok iyi bir takım olması değil, bizim bekleneni veremememiz daha. Bizim o güçlü oyuna sahip olmayışımızdan dolayı rahat değilim. Onu söyleyebilirim.
Evet. Ya ben de onu söyleyeyim. Ee, bir sürpriz yaşarsak hiç şaşırmayacağım maçlardan bir tanesi ee, olacak benim için. Ben hiç rahat değilim. Ee, umarım çok rahat bir galibiyet olur. Ee, diyelim. Kanalımıza abone olmayı, yayını beğenmeyi, bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, hocam iyi akşamlar diliyorum o zaman.
İyi akşamlar.